Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle aşağıda bir link bırakmaktayım. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki. Yani bu telefon numarası üzerinden WhatsApp'tan bana sadece yazarak, arayarak değil iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da bana ulaşım sağlamanız mümkün. Şimdi aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyorlar. Gün geçtikçe büyüyoruz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ve de selam bekliyorsunuz benden. Kucak dolusu selam, sevgiler izleyen herkese. Fincanımı kapatırken izleyecek tüm arkadaşlarımın gönüllerinden ne varsa geçirdikleri, niyetleri, dilekleri her biri gerçekleşsin inşallah diye pozitif enerjiler göndererek kapatıyorum ben fincanımı. Şimdi sizlerle de paylaşacağım. Açarken sürekli bir bu, bu bir gözyaşı haberidir arkadaşlar. Şu damlayan e, durum sizin bir sevinç gözyaşı dökecek olduğunuzu müjdeliyor. Fincan ne kadar da karışık bir karışıklıktır almış içinizi ki görelim bakalım neler söylüyor fincanımız bize. Sanki elli üç doğumlusunuz, elli üç yaşındasınız. Sanki bir elli üç gün önce ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiriyorum ve şu an size geçmişten bahsederek fincanı yorumlamaya başlıyorum. A harfi var, yanında elli üç var ki otuz üç de olabilir. Yani sanki biri elli üç yaşında, biri otuz üç yaşında, iki kişi karşılıklı konuşuyor ve A harfi ya da bundan elli üç gün önce olabilir. Bir elli üç mesajı var size fincanınızın, bir de otuz üç rakamı görünüyor ve yanında bir A var. Bu iki kişinin karşılıklı konuştuğunu görmekteyim. Aralarında yaş farkı olan bir ilişki anlamına gelebilir. elli üç gün önce e, otuz üç yaşındasınızdır diyebiliriz. E, böyle bir elli üç doğumlusunuzdur diyebilirim, otuz üç gün öncedir bilemiyorum ama bu bir sizin mesajınız arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç konuyla alakalı, daha doğrusu hatta iki konuyla alakalı resmi bir süreciniz varmış. Başvurmuşsunuz, cevap bekliyorsunuz. Hali hazırda bir boşanma davanız var ya da bir miras davanızın mahkemelik haberini beklemektesiniz. Bu bir geçmişte kalan görsel arkadaşlar. E, iki konuymuş yalnız. Birisi işten zam bekliyorsunuz, birisi de ev alıp satacaksınız da olabilir tabii ki de. Bunun dışında e, bir tanesiyle ilgili bu elli üç, otuz üç ve A harfiyle olan konuyu konuşunca birincisi hallettiğinizi görüyorum bir tanesini. İkinci konu da bir at, yani bu hafta alacakken evinizi, ki ev almak için de imza atılacaktır, o bile yansımış olabilir. Ee, burada atıyorsunuz imzayı, hemen e, bir hafta sonra sarkıyor. Bir şeyden sebep öteleniyor. Tarih öteleniyor. Ve bir haber geliyor, ötelenme haberi şeklinde görmekteyim. Şimdi baktığım zaman kendinizi gerçekten başını kaldırmış meraklı bir Ne diyelim ona? Geyik gibisiniz. Kanguru kanguru. Kanguru gibi. Ama heybetli büyük bir kanguru. Böyle hani onlar böyle e, kollarını önde tutar zıplaya zıplaya giderler ya arkadaşlar. Keseniz büyük. Bu şu demek. Hali hazırda bakmakla mükellef olduğunuz ya da hali hazırda gerçekten sorumluluğunuzun fazla olduğu iş konusu, aşk konusu, hane konusu, akraba konusu vesaire. Yani sizin heybeniz dolu. E, bu karnınızdaki kese diyelim, heybe demeyelim. E, kanguru gibisiniz ama sağa sola bakıp kontrol ediyorsunuz. Hızlı ve çevik olduğunuzu görmekteyim. Tabii ki de bu kısmetli bir insan olduğunuz anlamına da gelmekte. Şimdi ödenmesi gereke-, gerekecek ya da alınması gerekecek paranızla alakalı bir yakın zamanda arkadaşlar bugününüze gelmek üzereyim. Çok yakın bir zaman içerisinde, son bir aylık zamanda diyelim. Üçe bölünmüş bir para görmekteyim. Aldınız ya da sattınız, verdiniz ya da alıyorsunuz, bilemedim ama üç parçada ödeme yapabilirsiniz ya da hali hazırda üç kere de gelecek bir para. Yani eğer resmi süreciniz mahkemelikse size demişler ki size şu şu tarihte ötelenme tarihi vardı çünkü. Size hani bir ay sonra üç parçada ilk hafta bir para, ikinci hafta bir para, üçüncü hafta bir para verebiliriz. Yani hepsini toplu veremeyiz demiş de olabilirler. Yani görebildiğim üçe bölünmüş bir paranız var ve bu paralar sizi ciddi anlamda rahatlatacak diyebiliyorum. Çünkü önünüzü özellikle şurada iki hafta önceniz ve şurada iki hafta sonranız gibi görebildiğim bir aylık zaman diliminizde sizi o kadar ferahlamış olarak görüyorum ki arkadaşlar. İçiniz rahatlamış diyebileceğim bir süreç. Hani en azından şey diyebilirim. Rahatlamıştan kastım çabanız azalmış, hamleniz azalmış. Biraz daha bu kargaşadan uzaklaştım diye ruhunuzu dinlendirmişsiniz gibi. Ee, şimdi siz önden gidiyorsunuz, arkanızdan gelen birisi var. Bu sizin partnerinizdir. Sizi takip ediyordur. Bu sizin eşinizdir. Sizi takip ediyordur, nişanlınızdır. Bu demektir ki yöneten sizsiniz, arkanızdan uyum sağlayan o. Hali hazırda özellikle arkanızdan uyum sağlayan kişinin yalana maruz kaldığını görüyorum. Dolandırılmışlık ve aldatılmışlık var. Yani sanki e, kadınlar için söyleyeceğim. Şimdi izleyici kadın arkadaşlarım. Eşinizin en samimi arkadaşı onu dolandırmış, bir iflas yaşanmış. Dolayısıyla adam artık idrak etmiş durumda ki siz uyarmışsınız. İdrak etmiş durumda. O yüzden şey diyorsunuz. Hani ben artık ben ne diyorsam o tamam diyor da zaten. Baş kaldırmıyor. Bunu tam tersi için söyleyebiliriz arkadaşlar. İzleyici erkek arkadaşlarım. Belki de bu kadın bir erkek tarafından aldatılmıştır ya da bir arkadaşı tarafından zarar görüyor. Belli ki geçmişinde dolandırılmış bu insan. Ama bedensel yalan, ihanet, ama sözel yalan, ihanet, ama ticari yalan, ihanet var yani. Dolayısıyla erkek önden gidiyor, kadın arkasından geliyor ya da tam tersi gibi kadın erkeğin bir e, durumu var yani. Önden giden lider olmuş. Arkadaki de seve seve ve gönüllü geliyor. Bir partner durumunuz var. Bu şu demektir. Ben sizi şimdi ilk kez partner görüyorum. Hayatınızda biri yok ise Yakın zamanda şu iki haftalık zaman dilimi içerisinde birisi girer ve bu kişinin geçmişinde aldığı bir yarası vardır. Dolayısıyla size güveni e, tam gibi, yani size inancı tam, senin yani yalan dolan beni yıktı, seninle kendimi güvende hissediyorum diyen bir partner durumu söz konusu. Yönetici sizsiniz. Karşınızdaki insan net bir şekilde size güveni tam olduğu için dolu dizgin ya da bağı kuvvetli, aşık erkek kadına aşık aşık bakıyor. Kadın da sebat ediyor. Böyle güzel bir birliktelik, aşk durumu da var. Ağustos bitimine kadar da hayatınızda sıradaki işin aşk olduğunu görmekteyim. Şimdi bir üç kişi bir konuşma yapıyorsunuz. Dördüncü kişi kuyruk gibi de çıkmış. Pek bir dışarıda katılmıyor gibi de. Aslında işin özü üç kişi. Orada bir tane kadın var. E harfi var. F harfi var. Hatta bir de tırmık gibi duruyor. Yani kadın biraz tuttuğunu kopartır, temizleyicidir. Nasıl söyleyeyim? Hani var olan hatayı örtbas eder. Mesela elbisede aslında etek bölümü yırtılmış. Kadın diyor ki ay ben yırtmaç seviyordum o yüzden. Halbuki alakası yok, gözünüzün önünde yırtıldı mesela. Hani örtbas eder, temizler yani bir şeyi. Kadının bir tanesi uyanık, çok uyanık. Dolayısıyla hmm, bu üç kişiden birisi kadın ve bu kadının bir tanesi ciddi anlamda uyanık yani. Bu dördüncü kişiyi pek bir kuyruk gibi görüyorum arkadaşlar. Dört kardeş misiniz, dört arkadaş mısınız? Dördüncü kişi o kadar ağzı var dili yok birisidir ki çok etkisiz yani. O yüzden üç kişiyi konuşurken görüyorum ve buradaki mesaj şu. Birisi de erkek bunların, evet, ama özellikle kadın olanın yanında yani dediğim, bahsettiğim örnekteki gibi her türlü örter, örtbas eder, gizler, kapaklar yani. Bu kadının tuttuğunu kopartır, biraz uyanıkça. E, bu, bu anlamda bir konuşma yapacaksınız Eylül'ün ilk haftasında. Bu bir iş toplantısı da olabilir, ailevi olay da olabilir, neyse, ama bu kadın ciddi uyanık. Hemen bir kılıf, minareyi çalan kılıfını hazırlarcı bir kadın yani. Türk deyimini söyleyeyim size. Şimdi siz bu konuşmayı yaptıktan sonra özellikle iki kişi birbirine olan e, tartışmayı sağlayacak. Yani kendi hatası olabilir ama iki tarafı yüklediği için iki konuşma, yani iki kişinin birbirleriyle e, sert münakaşa içerisinde olduğunu görmekteyim. Diğer üçüncü kişi de ayırıyor. Bir de iyi, iyilik meleği kesiliyor mesela yani. Tehlikeli. Eylül ayında bir kişinin komplosu demeyeyim de bu uyanık insanın e, şehrinden korkun derim. Ve mevzularınız olacak. Kendisi hazırlayacak zemini, bir de yardımcı olan, melek olan kendisi olacak. Eyvahlar, en korktuğum insan modeli. Şimdi Eylül'ün bitiminde, daha doğrusu bu olaylar olduktan sonra benim gördüğüm bir para var. Anladığım kadarıyla miras meseleleri ve kardeşlik ilişkilerini yansıtıyor burada. Yani çünkü şöyle görüyorum.
Gerçi bu apartmanla alakalı düşünün. Yani apartmandaki arkadaş komşunuz da olabilir ama parayla alakalı ev, hani binanın çatısı yapılacak, altta bodrum katında bir şey olmuş. Yani hem kendisi gaza verip hem de ciddi anlamda ayıran, ayırıcı melek, yani korkarım bu kadından, yani daha doğrusu bu karakterden. E, sonrasında bir para mevzusu çıkıyor çünkü gündeme. E, hatta bu dörtlü kişinin bu para mevzusundan sebep önce bu tartışmalar yapıp sonrasında parayla alakalı bir duruma geldiklerini görmekteyim. Paranızla alakalı baka kalıyorsunuz, dokunamıyorsunuz. Daha çözüme ulaşılmamış. Bu kadar tantana, bu kadar Eylül ayındaki koşturma ya da e, tartışma durumları aslında e, hani vardı zaten, yine dokunamıyorum gibi bir duruma bağlamış sizi. Resmi bir sürece dökülecek maalesef, söylüyorum ki şöyle Ekim ayında sizi resmi bir süreç beklemekte. Yani olay sizin sandığınız gibi haydi konuştuk hallettikle bitmez, resmiyete dökülüyor yani. Kurbağa gibi ya bir insan sıçrayıp bir oradan bir oradan. Güzel haberleriniz var ama iş resmiyete dökülmek zorunda kalacak. Bununla alakalı üzgünsünüz hatta. Bu kadar yol kat ettik, bu kadar konuşmalar yaptık da niye yine yani? Neden ee, bir ikilem yaşanıyor? Bir uykusuz kalıyorsunuz. Sizi yolun sonunda, bu kardeşlik bağıysa bile yolun sonunda çok üzgünüm ki bir süreç başlaması, yani o da mahkeme, dava, bir şey. Ekim ayı gibi bir davanızla alakalı ya sonuç mu alacaksınız diyeceğim ama varsa belki Ekim'de alabilirsiniz ama sanki Eylül'deki konuşmalar Ekim-Kasım ayında sizi resmi süreci mecbur bırakıyor arkadaşlar. Çok üzgünüm. Şimdi görebildiklerimi aktarayım ben size. Ee, bakalım. Şimdi iş yerinizle alakalı ciddi bir e, kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Mesela Kasım Aralık aylarında yeni yıl için e, böyle bir konuşmalar var. E, kendi iş yerinizse yeni yatırım, yeni girişim, kalabalık insanlar var. İşinizle ilgili herkes bir şeyler söylüyor. Yani böyle bir kalabalık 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 görüyorum kesinlikle. Hanenin ortasında nazarınız var. Aşk tarafınız temiz ve nazarlı göstermiş arkadaşlar. Hani demiştim ya, siz ne yaparsanız yanınızdaki kişi mutlaka onu uygulayacak. Böyle oluşu hatta şey diyor etrafınızdaki insanlar. Ne kadar şanslı ya, her dediğini yapıyor, el üstünde tutuyor. Oysa ki içinde yaşanmışlıkları olan yaralı bir insan var. Dolayısıyla gönüllü zaten size bunu yaşatmakta. Ama kişiler sadece sizin çok despot o tarafında çok e, pasif kaldığını sanıyor. Bunun da dedikodusunu yapıyorlar. Böyle bir ilişki sizin olacak. Dolayısıyla aşk tarafı sadece nazarlı. Hane tarafı da dedikodulu, iş tarafı kalabalık. Yani biraz kafanızın karışacağı bir iş hayatınız var. Özellikle Kasım Aralık ayları için göstermiş. Şimdi yeni yıl için uygulayacağınız bazı şeyler var. Sanki yeni yılda zam istiyorum dersiniz. Yeni yılda ben işte paketlemeciydim, ortacı olacağım, ortacıydım, müdür olacağım. İşte doktordum, e, cerrah olacağım, ne bileyim avukattım, savcı olacağım. Bir, bir şey hedefiniz var yeni yılla alakalı planladığınız. Üniversite okuyorsunuzdur. Bu sene bu dersler bitecektir diyorsunuz. Ama çok kalabalık ve kişilerle konuşmalı, bol konuşmalı bir süreç eğitim ve iş hayatını gösteriyor. Haneyle ilgili dedikodular söz konusu. En son belki de kardeşlik ilişkilerinizle alakalıydı bu yaşadığınız. Hani dedim ya Ekim ayı gibi Kasım'a doğru bir e, dava resmiyet göstermekte. Bunun bol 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 konuşulması, dedikodusu var arkadaşlar. Ama şey diyor fincanın sonrasında açık olduğu için sen şu an dar boğazdasın, sen şu an borç içindesin, sen şu an işsizsin, senin şu an aşkın yok. Hayatında neyse yani sınandığı nokta. Evet, kötü bir süreçtesin, dar boğaz diyelim ona biz. Kısırlık diyelim yani. İşte bu kısırlık bitiyor. Yeni yıl sizin şurada bir aralık sonrasında aşk tarafı tertemiz, hane tarafındaki dedikodular azalmış, iş yeriyle ilgili de hedefleri var. Bu insanı bu hedefleri dolaşmış olarak gösteriyor. Yani bugünün zifiri karanlıksa bile ilerisi güneş yani diyebileceğim yorum bu aslında burada. Benim bu fincan için aslında görebildiklerim böyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim her birinize. Ee, videomun başında ben mutlaka e, size telefon numarasını da belirten bir görsel de ilave ettiriyorum artık. Yazarak arkadaşlar, arayarak değil, sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden. Eğer beni dinliyorsanız buralara kadar, yurt dışında saat farkı oluyor. İnanın çok uygunsuz saatlerde bile arayan acil bakım, bakın acil size ulaşmak, yani e, falın acili olmaz. Kalp ameliyatında değiliz. Dolayısıyla daha uygun saatlerde olabilmesi adına özellikle arayarak değil yazarak diyorum ama sadece yazarak arkadaşlar, aramaları kabul etmiyorum. Buradan da bildirmek istedim. Şimdi buralara kadar da dinleyen güzel yürekli izleyenlerim var benim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Buket Hanım ne kadar pozitifsiniz diyorsunuz. İyi ki varsınız diyorsunuz bana. İnanın tüm pozitif enerjimi, yorumlarınızı bir okuyorum, içim çok mutlu oluyor. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Tüm enerjimi sizlerden alıyorum. O yüzden sizler de iyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bunun dışında süreç bizleri yordu. Maalesef geçen haftalarda, yani geçen hafta hatta sıkıntılı bir hafta geçirdik. Yani Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Ben insanoğlunun sınandığı bir dünyada olduğuna eminim. Dolayısıyla hani sağlığın yerindeyse de su yolunu bulacak dedirttirdi bu dönem bize. Sağlığın önemini bir kez daha vurguladı. Öte yandan da hayat dedi, yani inişler çıkışlar hep olacak bize düşen hayatımızda arkadaşlar, yarınlarımızdan umudumuzu yitirmemek. Bir insanın en büyük gardıdır umut.
Yani duyuyoruz, okuyoruz. Umudunu yitiren kişiler hiçlik duygusuyla hayatına son vermek istiyorlar kendi istekleriyle. Yani oysa ki kapanan kapılar varsa açılacaktır, sabretmek lazım. Hani tabii ki de bu süreç insanın psikolojisini etkiledi, etkilemedi değil. Maddi manevi zorlandık ama umudunuzu yitirmeyin. İşte bu şekilde birbirinizi motive edin. Ben buradan inanılmaz pozitif motive oluyorum. Amacım da sizi bu şekilde pozitif etkileyebilmek. Hayatta inişlerde çıkışlarda sınanacağımız daha nice konular vardır elbette ki. Size temennim umudunuzu, gardınızı demektir ki umut. E, yüksek tutmak arkadaşlar. Bunun dışında şunu söylemek isterim. Evet, belki de canımız kanımız bizi bugün ağlatıyor, canımızı yakıyor. Ama e, etme bulma dünyası diye de bir laf vardır. Yaşattığın duyguyu yaşamadan ölmezsin diye de bir gerçek vardır. Ve ben ilahi e, adalete teslim edilen duayı çok seviyorum. Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim hep. Herkes için bana yapılan kötülüklerde de bu böyle, fesatlıklarda da, iyi niyetsizliklerde de. Bir insan kalbine neyi ektiyse etrafındakine sadece ve sadece bunu sunabilir. Size bu kötülüğü yapabilen bir kişi emin olun sadece size yapmamıştır. Dolayısıyla ilahi adalete teslim etmek en doğrusu. Ben de diyorum ki sizlerin adına da kalbinize güzellikler ekin, her biri sizlerin olsun. Üç buket temennisiyle videomu devam et, yani videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Evet, cebimiz de önemli ama aklımız da önemli. İkisini de dengede tutmak lazım. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Ee, yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin kesinlikle. Nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmadın diye bir laf vardır ya. O misal vardır hayırlısı deyip umudu her zaman yüksek tutun. Son olarak da kalbinize güzellikler ekin. Her biri de sizlerin olsun. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.